Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size dolaşımda Franco oynayacağım. İki gündür video atamıyorum maalesef. Hastalığım halen daha devam ediyor. Gel kankacığım, çekeceğiz, sıkıntı yok. Ee, yani kendimi iyi hissedemedim, o yüzden atamadım, kusura bakmayın. Bakalım bir deneyelim. Halen daha sesimden belki belli oluyordur. Sağlığım halen daha kötü birazcık. Ama umarım... Aa, görünmezliğine tüküreyim. Nereden bir anda? Al al onu, al sen. Onu al. Onu al, tamam. Önemli olan o. Lancelot'u baskılarım. Rakipler şu şekilde. Yani Lancelot çok güçlü şu sıralar. Lancelot'u baskılamak için aldım. Aslında mid'le oynasaydım iyiydi şu anda. Lancelot da bu tarafa dönecek. Kanka bekleyin. Bekleyin, Lancelot gelecek. Ah be. Tamam, ben burayı alıyorum. Ama Popov. Abre. Neyse, tamam. Tamam. En azından arkada Lancelot'u düşürdüler.
Geri çekil.
Oo, Dyrroth da gelmiş. Paquito izliyor. Yetişebilirsem
Takım arkadaşın katledildi.
yardımcı olurum. Ha gayret, ha gayret. Güzel. Oraya gelebilirsem yardımcı olacağım. Yavaşlattım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Daha da bir şey çıkmaz gibi ya. Evet, çok güzel çektim. Çok güzel çektim. İşte bu be. İşte bu. Mükemmeldi, mükemmeldi. Ee, dolaşımı birazcık anlatabilirsem anlatacağım. Ama bu maç böyle eğitici tarzında anlatamayabilirim. Enerjim halen daha yok. Ee, orada birazcık kötü öldüm ama. Oo, kaplumbağayı ne ara kestin? Çok hızlı kesmiş. Ama Paquito yani hatalı oynuyor şu an. Nerede? Güle güle. Aa, kanka çok vurdu ya. Çok vurdu. Bak buradan görüş alacağım. Gel buraya. Buraya gel. Gus. Gus gel Gus. Gus gel buraya. Bak geliyor. Geliyor, gel buraya. Gel buraya. Evet. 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 Kaçırma onu. Adamsın. Al bunu da. Tankın yapması gereken bu arkadaşlar. Fırsattan istifade geldim buraya. Kendimi gizledim. Beni görmediler. Gus da e, toplanımı gördü sağ olsun. Pusumuzu attık. Lancelot'umuzu aldık. Mavimizi çaldık. Lancelot düştü. Kanka ne yaptın?
Aa, nasıl geçti o? İkisinin arasından geçti. Hadi Angela'ya çarpsa anlarım da. Tam aradan geçti tam. Normalde buna kış tacı, fani zaman falan başlıyorlar ama ben tercih etmiyorum. Ah be. Tamam, ultiyi bana atacak. Hiç sıkıntı yok. Ben hasar hasarı birazcık egale etsem Franco'yla daha mutlu oluyorum. Gördüğünüz gibi görüşümüzü veriyoruz. Takımda e, sağ olsunlar güzel çıktı. İyi oynuyor arkadaşlar. Şöyle buraya geleceğim. Şu an onun mavisinin ne zaman çıkacağını biliyorum. E, o alana mavi yokken girdiğiniz zaman hmm, desteği akıllı. Görüşümüzü aldı. Oradaki rakip mavinin ne zaman bakın saniyesi çıktı şimdiden. Nerede? Yavaşlattım ama ultim yok. Ultim olsaydı iyiydi. Athena'yı biraz bekletebilirim. Ayaz'ı e, al- almam lazım öncelikle. Angela vardı. Evet, ultisini atacak. Çok güzel. Sevindim buna. Ya nasıl içinden geçebiliyor? Ben onu anlamıyorum. Safını attı. Ultisi yok şeyin. Onu kaçırmayın. Hadi hadi hadi. Güzel. Ben kaçarım abi. Daha da durmam. Benim burada bir işim yok. Belki arkadan bir çekebilir miyim diye deneyeceğim de. Ne tarafa doğru gidiyor? Büyük ihtimal öldü ya. Tamam. Öldü zaten. Sıkıntı yok. Çekici Franco iş başında. <laughs> Güzel oynuyorum. Yani tankla önemli olan arkadaşlar bolca görüş vermek. Paquito'ya gitmiyorum. Paquito da oyun başında zaten bize gelmemişti. Takılsın kafasına göre ben A D C'mizi kastıracağım. Midi kastıracağım. Orman zaten uçtu. Burada beklememin şu an manası yok. Base attı. Buraya geleceğim. Yine mavisinin çıkış dakikasını bir alayım. Kankacım ben ölebilirim. Aa, sana geldiler. Oo, ho, ho, ho. Paquito. Paquito ne yapıyorsun Paquito? Paquito ne yaptı şu an? Tüm skill'leri var. Full canı full. Bir iki skill atsan da biz de yararlansak ya, kaçsak ya oradan. Demek ki oyun başında da gelmediğine göre arkadaşlar Paquito'ya güvenmeyeceğiz. Bu bize bir ders oldu. Ee, bu, bu tarz oyun içerisindeki dersleri de çıkaracaksınız. Paquito'ya güvenmeden oyunu, oyun oynayacağız.
Atma base ya. Alırdık burayı.
Katledildi.
Seni bulmaya çalışacak mı? Ah be, çalamadım. Geliyorum. Geliyorum.
Harika oyun.
Saldır. Gel, ultim var. Gel. Al bunu, al bunu, al bunu, al. Hop, çok güzel. Lancelot'u böyle durdurursunuz arkadaşlar. Maviye pusu attım oyun başında. Görmüştünüz zaten onu. Orada bir kere kestik. Mavisini çaldık. Orada düştü zaten. Ee, minyonlar var.
Kule yıktı.
Çekmeye çalışacağım da. Leslie'ye dönüyorum. Bir anda bıraktım Leslie'ye. Gel buraya. Ah be. Yok tamam, girme girme. Girme, ölme ölme ölme. Sakın ölme. Gerek yok. Bu, bu biraz şey yapmış, sinirlenmiş belli.
Takımın bir kule yıktı.
Nasıl? Tutması lazımdı orada. Abi ne oluyor?
İkide iki attı.
Eridik. Tamam, çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Takım eridi. Ama Dyrroth çok aktif oynuyor.
Takımın bir kule yıktı.
Dyrroth çok aktif oynuyor. X P'nin yapması gerekenleri Dyrroth yapıyor ama bizim X P'miz kule açtı. Tamam, kule açtın. Çok güzel. Eline koluna sağlık. Kule de tabii ki de önemli. Burayı tutmaya çalışacağım da zor ya. Yok. Yok kankam. Şöyle bunu buraya, bu tarafa çekebilir miyim?
Yıkıldı.
Yani yapacağım bir şey yok. Base atacağım. Biraz can doldurayım. Ya dediğim gibi iki gündür video atamıyorum. Ve ateşlerim falan çok yüksek. Yani e, seven bir iki tane güzel arkadaşlarım var beni takip eden. Onlar için her zaman atmak istedim ama çekecek inanın hiç gücüm kalmamıştı. Gel buraya. Güle güle, bunu da al. Peşine de Lord'u alırız. Al onu da. Buna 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 bunu gör, bunu gör, bunu. Nerede? Tamam gel gel, öldü öldü, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Manyak. Gusto'na da manyak attırmış olduk. Vahşi mi? Gel kankam, hadi lan. Hadi vahşi attıralım sana. Seri gir oraya. Gir. Gir. Alabileceğim mi? Yok. Bak devamı çekiyorum halen daha ölsün diye. Hadi kanka, ama yok, daha vermez vahşiyi. Ya çok güzel oynuyor. Gusto'nun eline koluna sağlık da. Benim de hakkım yenilemez şimdi. Ee, ben Guston. Guston bir kesinlikle. Ben öldüm. Tamam, ultiyi ben yedim. Sıkıntı yok da. Aa, burası çok tehlikeli. Ya Paquito ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun ya? Gitmiş maviye pusuyor. Lord var ya. Lord'u çaldırdık ya. Hadi Langus. Adamsın Langus. Vallahi adamsın ya. Ya bu Paquito nedir ya? Bak bu da burada.
Bu bir ve iki bunlar pire. bir ve iki. Skorlarda dört iki üç, dört üç beş birbirlerine yakınlar. Ya abim Gusta, Gus ve ben. Valentin'e de yardım ediyor sağ olsun. Kötü bir oyunculuk sergilemiyor ama iyi, mükemmel bir oyunculuk sergilemiyor. Gel buraya. Al bunu. Gel buraya. Gel gel gel, hızlı döneceksin abicim. Bu fırsatları göreceksin ya. Göreceğim bu fırsatları ya. Gör. Gör hadi Popolcum. Hadi Popolcum. Hadi Popol. Al onu. Al onu, bu Popol'u keser ha. Pop- Popol'u keser dedim. Popol'u kesti. Helal olsun. Lesley zaten. Lesley Popol'dan çok daha güçlü şu an. Diyecek bir şey yok. Ulti attığım adamı bile kesemedi. bir ve iki. bir ve iki yani. Mükemmel ikili.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka o tehlikeli ya. Bana gel. Bana gel.
Tam isabet.
Kırmızı da. Kırmızı da. Şunu çalayım.
Çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Altın altındır. altmış üç altın aldık. <laughs> Boşa gitmesin. Şimdi tamam. Athena'mızı alıyoruz. O da Kadita için. Buna ultiyi şu an atamayacağım. Evet, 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 evet. Ama o kaçmasın ya. Kaçmasın ya. Evet ama
Düşman üçte üç attı. Düşman kuleniz saldırı altında.
A D C'den oyunu vereceğiz ha. A D C'den oyunu vereceğiz. Çektim de bir de. Bu oyunu, bu oyunu bu gidişte veririz. Bu Popol'dan hiçbir şey olmaz.
Saldırı altında. Katledildi. Düşman kendini
Lesley oynuyor. Lesley zaten çok güçlü kahraman. Siteye seksen oldu. O demin ben onu kestim ama biriktirdi yine.
Kuleniz saldırı altında.
Gusyon satmasaydı iyiydi ya.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu Lord'dan görüş almam lazım. Hmm.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Lesley beni gördü. Tehlikeli. Şuraya tekrar girelim. Bu gördü mü beni? Görmemiş. Ha, beni kesemezsin de.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Lord'dalar. Hadi toplanın.
Attım ultiyi. Gir şuraya gir. Ya sizin, sizin ben oynayacağınız oyuna tüküreyim ya. Oynayacağınız oyuna tüküreyim yemin ediyorum ya. Angela da kaldı ya. Gus'a söylemiyorum bu arada bunu. Ya Lancelot orada ulti atmışım. O Lancelot nasıl çıkıyor oradan ya? O Lancelot oradan nasıl çıkıyor ya? E yazık ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Verdiğimiz oyuna bak.
Kuleniz yıkıldı.
Yani bir oyun nasıl kaybedilir? Bu kadar güzel oynayıp bu kadar güzel baskı kurup.
Saldırı altında.
Yapacak bir şey yok. Hemen skor tablosunu göstereyim size. At, yani atacağım bu videoyu. Bir oyun nasıl kaybedilir? Ne kadar, ne kadar güzel baskı kurduğum halde, şu rakip ormanı baskıladığım halde bir oyun nasıl kaybedilir? Bakın şu bir ve iki sayesinde şu rakip mide bak. Bronz aldı adam. Rakip orman oynamadı, oyun oynamadı. Oyun oynatmadım adama. Ama oyunu kaybettim. Neyse, başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.